Bir Amerikan Masalı. Ardıç Kuşu ve Üç Ağaç. Sonbahar günleri çok soğukmuş. Kış yaklaşıyormuş. Bütün kuşlar daha sıcak yerlere doğru göç etmişler. Ama kanadı kırık küçük bir ardıç kuşu uçamamış. Kuşçuk titremiş. Belki ağaçlar beni kış boyu sıcak tutar diye düşünmüş ve sıçrayarak ormanın kenarına varmış. Bir kayın ağacına yaklaşmış. Güzel kayın ağacı, demiş küçük kuş. Beni dallarında sıcak tutabilir misin? Kayın ağacı hışırdamış. Benim kendi yapraklarıma bakmam gerek, demiş. Bir de sana bakamam. Ardıç kuşu büyük meşe ağacına doğru sıçramış. Güçlü meşe, demiş. Beni dallarında sıcak tutar mısın? Meşe ağacı homurdanmış. Kimsenin palamutlarımı yemesini istemem, demiş. Bunun üzerine küçük kuş bir söğüt ağacının yanına varmış. Güzel söğüt, demiş. Beni dallarında sıcak tutar mısın? Söğüt titremiş. Yabancılardan hiç hoşlanmam, demiş. Küçük ardıç kuşu soğuk tüylerini sallayarak içini çekmiş. Bana kim yardım edecek diye mırıldanmış. Benim dallarımda yaşayabilirsin, demiş ladin ağacı. Seni bütün kış ısıtırım. Seni rüzgardan korurum, demiş çam ağacı. Benim meyvelerimi yiyebilirsin, demiş ardıç ağacı. Onlara minnettar kalan küçük kuş ladin ağacının dallarına sıçramış ve kendisine sıcak bir yuva bulmuş. O gece kuzey rüzgarı ormana doğru bütün gücüyle esmiş ve ağaçlardaki yaprakları kopartarak uçurmuş. Ama küçük ardıç kuşuna bakan ağaçlara hiç dokunmamış. Ladin, çam ve ardıç ağacının iyiliği hiç unutulmamış. Diğer ağaçlar sonbaharda yapraklarını kaybederken bu üç ağaç hep yeşil kalmış.